Bizim tek rızık kapımız Eber Gölü. Yok olursa eğer biz buradan göçüp gitmek zorundayız. Derekarabağ köyünde ikamet ediyorum. Ee, on yaşından beridir Eber Gölü'nde ilk başlarda aileme destek olaraktan çalışmaya başladım. Eber Gölü'nde av rehberliği yapıyordum. İşte geçen yıl gölümüz ava kapatıldı. Kimimiz teknelerimizi falan sattık. Bu yıl e, kamışların yanması, yeterli kamışın bulunmaması sonucunda çok sıkıntılara düştük. Maddi olarak çok problem yaşıyoruz. Şu anki durumumuz içler acısı diyebilirim. Yaşadığımız şartlar çok ağır. Bayağı bir kamu konusunda cezalar da yazıldı. E, kimimize izinsiz kamış biçtin diye para cezası, hapis cezası yazıldı. otuz altı bin liraya kadar para cezası yazıldı. Yani bu insanların ödeme durumu da sıkıntı. Kimse ödeyemedi paraları.
Eber Gölü bu son zamanlarda, yani bu geç, bu sene ava kapandı. Ava kapandığı için avcılar oraya ava gidemiyorlar, burayı tercih ediyorlar. Bir de Eber Gölü'nde bir işte toprak alımı, torf, morf gibi bir takım şeyler yapıldı. Bunlarla ilgili e, gölden su artık su mu verilmedi ya da yağmurdan dolayı su mu az? Bunları tabii tam kesin bilemiyoruz bazı şeyleri şey yapmadan, araştırmadan ama e, orada da bu ortam koşulları yaşanıyor. Yani normalde Eber Gölü'nde su olsa e, bayağı iyi olacak. O zaman e, hem işte bu şekilde mesela orada da ava rehberlik yapan arkadaşlar var. Onlar hem e, avcılıktan belli av sezonunda geçim kaynakları var. Hem de bu görmüş olduğunuz işte etraftaki sazları keserek oradan da bir e, ek gelir elde ediliyor.
E, Eber Gölü gö- göçmen kuşların bir durak noktası. Burada konaklıyor, tekrar gidiyor. Yani burada vurulan kuşların birçoğunluğu zaten göçmen kuş. Yani bu doğaya ne bileyim kuşlara bir zarar verildiği anlamına gelmiyor.
Avcılık normalde her, her yerde var. Ama Eber Gölü'nün kapatılması bizi çok büyük etkiliyor. Bizim köyümüz iki yüz hane, iki yüzün üzerinde. Eber Gölü'nden geçimini sağlamayan ya on tane aile vardır ya on iki tane. Diğer yarısı, geri kalanı bütün hepsi de Eber Gölü'nden geçimini sağlıyor. Biraz da genç neslin, kırk kırk beş altı genç neslin bir karış toprağı yok çoğunun. Ekilir dikilir tarlası yok. Yani Eber Gölü bizim hem tarlamız hem rızık kapımız. Yani her şeyimiz burası Eber Gölü.
Eber Gölü'ndeki susuzluk aslında gölü e, yok ediyor. Yani o göle mutlak surette su verilmesi lazım. Eğer su verilirse göl kendini mutlaka e, temizleyecektir, iyileştirecektir. Yani e, göl gölü bir su kütlesi olarak görmemek lazım. Şimdi burada baktığımız zaman suyun içinde yaşayan bir sürü bitki var. Bitkilerin üzerinde yaşayan bir sürü organizmalar var. Tabii su soğuk olduğu için şu anda hepsi pasif durumda ama sular ısındığında bahar mevsiminde, yaz mevsiminde bunların hepsi hayat kazanıyor, canlılaşıyor ve bir hareket oluşuyor. Bu da bu göllerin canlı olduğunu gösteriyor. Eber Gölü de canlı. Aslında o göle bir su verirsek, yani bir hastaya serum vermek gibi bir şey bu. Onu yaparsak o zaman e, gölü büyük bir ihtimalle kurtarmış olacağız.